Merhaba, Gören Göz'e hoş geldiniz. Fox bünyesinde çekilen bir Marvel anti kahramanı olan Deadpool ilk iki filmiyle iyi bir gişe yapmayı başardı. Ayrıca dünyanın her yerinde sayısız fanının olduğunu söylememe gerek bile yok herhalde. Ancak Disney'in Fox'u resmen satın almasıyla birlikte insanların akıllarında çok sayıda soru ve beklenti oluştu. Hadi biraz bunları inceleyelim. Ryan Reynolds yaptığı bir röportajda gelecek devam filminin hala geliştirilme aşamasında olduğunu belirtti. Disney ve Fox partnerliği ile gelecek filmin çekim aşamasına geçme sürecinin bir miktar sekteye uğradığını ifade eden oyuncu yine de filmin planladıkları gibi olacağını söyledi. Planlananlar arasında ise 3. Deadpool filminin ilk iki filmden tamamen farklı bir yöne doğru gitmesi bulunuyor. Ancak oyuncu röportajın devamında uzun süredir ekranlarda yer alan herhangi bir karakterin farklı bir şekilde yazılması ya da değiştirilmesinin çok güç olacağını belirtti. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor: Deadpool'un yaş sınırı değişebilir mi? Evet, bu ihtimal var. Disney'in Fox'u satın almasıyla birlikte 18 yaş ve üzerine hitap eden Deadpool'u 13 yaş seviyelerine çekebilirler. Ancak bu ihtimali son derece düşük görüyorum. Ama eğer böyle bir şey olursa Deadpool Noel'de bize olacaklar hakkında ufaktan bir bilgi veriyor. Disney her ne kadar düşük yaştaki çocukları bir standart olarak belirlese de Deadpool 3 için böyle bir risk alacağını sanmıyorum. John Wick serisinin yönetmenlerinden David Leitch Deadpool 2'yi de yönetmişti. Kuşkusuz son dönemin en çok konuşulan yönetmenlerinden bir tanesi. David Leitch yaptığı bir röportajda Deadpool filmindeki insanlarla tekrar çalışmak istediğini, bu evrene bayıldığını ancak projede olmasa bile katkıda bulunmayı hedeflediğini söyledi. David her ne kadar bu filmi yönetmek istese de Deadpool 3 için çalışmalara başlayamayacak kadar yoğun olduğu gözüküyor. Bu nedenle ne olacağı hala belli değil. T.J. Miller ilk iki Deadpool filminde Wade Wilson'ın barmen arkadaşı Weasel'ı canlandırdı. Ancak Ryan Reynolds Miller'ın Deadpool 3'e geri dönmeyeceğini doğruladı. Komedyenin hayatı son birkaç yıldır tartışmalarla dolu. 2016'da bir Uber sürücüsüne saldırmakla suçlandı, 2017'de bir dizi cinsel saldırı iddiasıyla yargılandı, 2018'de ise bir trende sahte bir bomba şakası yaptığından ve söylenenlere göre de sette pek sevilmemesinden dolayı 3. filmde olmaması pek de şaşırtıcı değil. İkinci filmde yavaş yavaş işlenen X-Force 3. filmde fazlasıyla gelişmiş olarak karşımıza çıkabilir. Ve X-Force'a yepyeni ve ilgi çekici üyeler eklenebilir. Hatta büyük bir olasılıkla bir X-Force filmi Deadpool 3'ten çok daha önce gösterime girecek gibi duruyor. Eğer böyle olursa Deadpool 3 ve X-Force birbirinden tamamen farklı olur. İkinci filmde karşımıza çıkan ve şans gibi fazlasıyla ilginç bir yeteneğe sahip olan Domino'nun Deadpool 3'te de olması bekleniyor. Ayrıca Marvel evreninin en popüler oyuncular arasında yer alan Josh Brolin yani Cable'ın da Deadpool 3'te olması bekleniyor.
Deadpool 2'deki Vanessa aslında bir mutant. Çizgi romanlarda insanları ya da insanımsı canlıları birebir kopyalamayı başarabilen bir güce sahip. Vanessa'nın güçlerini bile keşfedemeden öldürülmesi birçok kişiyi hayal kırıklığına uğratmıştı. Neyse ki filmin devamında hayata döndürüldü, bu da bize Deadpool 3'te Vanessa'nın X-Force ekibine dahil olabileceğini düşündürdü. Yıldız oyuncu Ryan Reynolds geçtiğimiz yıl içerisinde Disney ile anlaşma yapmak üzere Marvel'ın kapısında görüntülenmişti. Bunun ardından Disney'den Deadpool gibi 18 yaş üstü süper kahraman filmlerine sıcak baktıklarını ve Deadpool 3'ün çekilmesinin kaçınılmaz olduğu açıklaması gelmişti. Ancak aradan uzun zaman geçmesine rağmen Deadpool 3 ile ilgili tek bir açıklama dahi yapılmadı. Reynolds da filmin ne zaman çekileceğini bilmediğini söyledi. Şimdi ise çizgi romanların yaratıcı ismi Rob Liefeld yaptığı açıklamada Deadpool 3'ün çekilmemesinin nedeni Marvel'ın ta kendisi olduğunu söyledi. Anlaşılan olaylara o kadar sinirlenmiş ki geçenlerde hikayesinde şu resmi paylaştı. Ayrıca Deadpool'un yanı sıra bir X-Force filminin çekilebileceği konuşuluyordu ancak ne Marvel ne de Disney'den bu konuda bir bilgi uzun süredir gelmiyor. Yalnızca Jeff Wadlow'un X-Force filmini çekmeye gönüllü olduğunu biliyoruz. Anlaşılan geçen yılki birleşme kararından sonra Disney ipleri iyice eline aldı ve işler Fox için pek de iyi gitmiyor. Sonuç olarak birçok X-Men filmi iptal edildi. Bazılarını geç vizyona sokma kararı alındı. Hatta Yeni Mutantlar filminin çekimlerinin bitmesine rağmen vizyona giremeyeceği belirtildi. Ancak Deadpool'un bu durumdan etkilenmeyeceği resmi olarak açıklanmıştı. Disney yeni bir Deadpool filmi çekmek istediğini de açıkça belirtmişti. Hatta hayranlar çoktan Deadpool 3'ü Marvel stüdyolarında geliştirilirken hayal etmeye başlamıştı bile. Ancak bilindiği üzere Marvel sinematik evreninin 4. evresinde hangi filmlerin yer alacağı geçtiğimiz yıl açıklanmış ancak Deadpool 3'ün Marvel'da yer almadığı görülmüştü. Yani hayaller suya düştü. Yönetmen David Leitch yaptığı röportajda Marvel'ın planlarını açıkladığını biliyorum ve bence insanlar Deadpool'un orada olmadığını söylüyor. Asla asla demem, bence açıkçası Deadpool çok sevilen bir karakter ve bu insanların geri dönmek isteyeceği zor bir dünya. Ve bence bu iş için bir yol bulacaklar. Yalnızca sabırlı oluyorum ve herkes derin bir nefes alsın ve yeni Marvel ve Disney dünyasının nasıl işleyeceğini görsün dedi. Son Deadpool filminin konusu şöyleydi. Deadpool kahramanlık işlerini devam ettirmekte, bir yandan da gündelik hayatını sürdürmektedir. Kız arkadaşı Vanessa ile mutlu bir ilişki sürdüren Deadpool'un düzeni gelecekten gelen Cable'ın ortaya çıkışıyla sarsılır. Cable gelecekte tehdit oluşturacak bir çocuğun peşindedir. Deadpool Cable'ı durdurabilmek için süper güçlere sahip bir ekip toplar ve bu aykırı karakterlerden oluşan X-Force ekibi Deadpool'la birlikte bir maceraya atılır. Er ya da geç Marvel'ın 4. evresinde yeni Deadpool filminin yer alacağı umut ediliyor. Şimdilik Karadul'a bir film ile veda edilecek olmasının ardından Eternals'ta yepyeni kahramanlarla tanışacağımızı biliyoruz. Ayrıca bu evrede eski kahramanlardan Thor ve Doctor Strange filmlerle devam ederken Scarlet Witch ve Vision WandaVision dizisiyle, Loki bir başka diziyle, Sam Wilson ise Şahin ve Kış Askeri dizisiyle Disney Plus'ta olacak. Ayrıca Kara Panter ve Kaptan Marvel ikinci filmleriyle 4. evrede yer alacakken Galaksinin Koruyucuları 3 ve Blade filmi de yakında hayata geçirilecek.
Hepimizin bildiği gibi Nick Fury, Marvel evrenindeki herkesi birbirine bağlayan biri. Kaptan Marvel ile yaptığı görüşmeden Tony Stark'ı işe almaya kadar dünyadaki en büyük süper kahramanları bir araya getirmek için her şeyi yapan biri. Öyleyse neden Nick Fury'yi devam filminde Deadpool'a Avengers'ta bir iş teklifi sunarken görmeyelim? Sonuç olarak kontrol edilmesi gereken bir kahraman. Artık Deadpool'un maceralarından Disney sorumlu olduğundan bir sonraki filmde en az birkaç tane Disney ile ilgili şaka yapılmazsa bu biraz samimiyetsiz olacaktır. Her şeye rağmen gişede büyük başarılar elde eden bu filmin yaş sınırıyla oynamamaları da görmek isteyeceğimiz şeyler arasında. Ayrıca Marvel sinematik evrenindeki en iyi solo filmlerindekine benzer bir şekilde Deadpool serisinin de ilginç ve destekleyici karakterleri var. Ve umarım bu karakterler de devam filminde olacaktır. Deadpool'un ikinci filminde gelecekten gelen Cable, Wade'i kendi süper kahraman ekibi X-Force'u kurmaya yöneltti. Wade'i X logolu sarı tişörtle görmek, takım arkadaşlarıyla ve alışılagelmiş kahramanlıklarla dalga geçmesi çok eğlenceliydi. Deadpool 3'te Wade'in Avengers'a katıldığını görmek harika olurdu. Ancak Avengers X-Men'den çok farklı bir takım ama yine de parodi için bolca potansiyeli var. Benim Deadpool 3 hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.